Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, konut yatırımında İstanbul'da kazandıracak bölgeleri açıkladı. Finans analisti İslam Memiş, vatandaşa konut yatırımında kazandıracak ilçeleri açıkladı. İşte İslam Memiş'in o açıklamaları. Emlak piyasasında yeni kampanyalar başlasa da kredi muslukları tam anlamıyla açılmış değil. Ancak Türk lirası bazlı konut fiyatlarında düşüş beklenmiyor. Aksine, konut fiyatlarının yükselme eğiliminde olacağı öngörülüyor. iki bin yirmi beş sonunda yeni kampanyaların duyurulması, iki bin yirmi altı yılında inşaat sürecinin başlaması bekleniyor. İlk kez ev alacaklar için özel kredi paketleri devreye girebilir. İstanbul'da yatırım yapmak isteyenler için bazı bölgeler öne çıkıyor. Arnavutköy, yeni havalimanına yakınlığı ve mega projelerle gelişen altyapısı nedeniyle büyük potansiyel taşıyor. Kartal Ağa Pendik, Anadolu yakasında gelişmekte olan bölgeler arasında yer alıyor ve yatırım fırsatları sunuyor. Hatay'da sarraflık yapan Ahmet Güney, son dönemlerde piyasalarda görülen dalgalanmaların ardından vatandaşların güvenli bir liman olarak altını tercih etmesi gerektiğini ifade etti. Güneyler Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı olan Ahmet Güney, gram altın fiyatının önümüzdeki birkaç ay içerisinde dört bin iki yüz Türk Lirası seviyesine ulaşacağını öngördüğünü belirterek yatırımcıları altın konusunda bilgilendirdi. Son günlerde piyasalardaki dalgalanmalar nedeniyle yatırımlarında güven arayan vatandaşlar altın alımında tereddüt yaşıyor. Bu durumla ilgili açıklamalarda bulunan Güney, yıllara dayanan tecrübesiyle yatırımcılar için altın tavsiyelerinde bulundu. Oynak piyasa koşullarında altın gram fiyatının dört bin iki yüz T L'ye ulaşacağını vurgulayan Güney, birkaç ay içerisinde bu rakama tekrar yükselebileceğini söyledi. Ekonomik süreç ülkemizde istikrarlı bir şekilde devam ediyor diyen Sarraf Güney, devletin ekonomiye müdahalesinin piyasalarda önemli bir rol oynadığını belirtti. Ekonomi üzerindeki kontrolsüzlük durumlarında yeni stratejiler geliştiren bir devlet anlayışımız var diyerek, son günlerde yaşanan siyasi olayların döviz ve altın fiyatlarına olan etkisini dile getirdi. Güney, bu çerçevede doların kırk iki Türk Lirası, Euro'nun kırk beş Türk Lirası ve altının ise dört bin iki yüz T L'ye kadar yükseldiğini kaydetti. Ekonominin yakın zamanda durulacağını düşündüğünü belirten Güney, düşüşe geçen fiyatların tekrar artışa geçeceğini ifade etti. Altın almak isteyenler için güvenli yatırım aracı altın diyen Güney, kesin bir tarih vermek zor ama altın gram fiyatının çok kısa sürede dört bin iki yüz T L'yi göreceğini belirtmek isterim dedi. Evlilik hazırlığı yapanların ellerindeki Türk lirası ve dövizleri altına çevirmeleri tavsiyesinde bulunan Güney, yirmi dört ayar yatırım altını ya da bilezikle birikim yapılmasını önerdi. Yatırımcıların doğru kuyumcu seçiminin altından elde edecekleri kazancı etkileyebileceğini de sözlerine ekledi. Finans analisti İslam Memiş, yatırımcıları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Küresel piyasalarda yaşanan hareketliliğin ardından Türkiye'de de benzer dalgalanmalar yaşandığını belirten Memiş, şunları söyledi. Piyasada büyük bir fiyatlama tufanı var. Şok dalgalanmalar yaşıyoruz. Ancak bu seviyeler kalıcı değil.
Memiş, Mart ayı için öngördükleri zirve fiyatların gerçekleştiğini ve artık geri çekilmelerin yaşanabileceğini ifade etti. Bu fiyatlar alım için uygun değil. Eğer altına ihtiyacınız yoksa elinizdekileri satmayın. Yakında düşüşler olacak ve bunlar alım fırsatı yaratacak. Bir hafta içinde piyasanın normale dönmesini bekliyoruz. Altın piyasasında son dönemde yaşanan yükseliş, yatırımcıların ilgisini artırırken, finans analisti İslam Memiş, fiyat artışlarının süreceğine dair önemli açıklamalarda bulundu. Ons altın üç bin doları aşarak yeni bir rekor kırarken, gram altında kritik seviyeleri geçti. Memiş, altına olan talebin hızla arttığını vurgularken, bilim insanlarının dünya genelindeki altın rezervlerinin iki bin elli yılına kadar tükenebileceği yönündeki öngörülerini hatırlattı. Fiziki altına sahip olabilen son nesil olabiliriz diyen Memiş, gelecekte altına ulaşmanın giderek zorlaşacağını belirtti. Uzman isim, altının ilerleyen yıllarda günlük hayattan çekilip sadece müzelerde sergilenen bir değer haline gelebileceğini ifade etti. Memiş, küresel ekonomik dönüşüm sürecine dikkat çekerek, nakitsiz bir finansal sisteme geçişle birlikte değerli metallerin bireysel mülkiyetinin kısıtlanabileceğini öne sürdü. Gelecekte altın gibi kıymetli varlıkların bireysel olarak tutulmasının yasaklanabileceği ihtimaline değinen Memiş, yatırımcıların bu olasılığı da göz önünde bulundurması gerektiğini söyledi. Jeopolitik gerilimler ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, faiz kararlarına dair belirsizlikler yatırımcıları güvenli liman olarak görülen altına yönlendirdi. Bu süreçte ons altın üç bin doları aşarken, gram altın da tarihi seviyelere ulaştı. Önde gelen finans kuruluşlarından Macquarie Group, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ons altının üç bin beş yüz dolara kadar yükselebileceğini öngörüyor. Benzer şekilde B N P Paribas da altın fiyatlarında güçlü bir yükseliş beklediğini açıkladı. İslam Memiş, iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde yaptığı değerlendirmelerde altın fiyatlarına yönelik beklentilerini paylaştı. Daha önce kamuoyuna üç sıfır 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 üç beş yüz dolar arasında bir ons altın fiyatı, gram altın içinse dört sıfır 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 dört beş yüz Türk lirası seviyelerini beklediğimi açıklamıştım. Ancak son üç ayda yaşanan sert yükselişler balon etkisi yaratabilir. Bu yüzden şu an dolarda beklemede kalmayı tercih ediyoruz. Büyük yatırımcılar için de aynı strateji geçerli dedi. Memiş, döviz ve altın cinsinden borçlanma konusunda da yatırımcıları uyardı. Geliri döviz veya altın olmayan kişiler, bu para birimleriyle borçlanmaktan kaçınmalı. Ancak Türk lirası ile borçlanmanın şu an için büyük bir risk taşımadığını düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Son haftalarda altın piyasaları adeta fırtına öncesi sessizliğe büründü. Ancak piyasa uzmanlarından gelen değerlendirmeler, yatırımcıların dikkatini yeniden altına çevirdi. Özellikle ekonomist Filiz Eryılmaz'ın son yorumları, gram altında yeni rekor seviyelerin konuşulmasına neden oldu. Gram altın beş bin Türk lirası olacak mı?
Sorusu yatırımcıların dilinde dolaşıyor. Kapalı çarşıda da altın fiyatlarının hareketlenmesi, ons altın ve dolar Türk lirası paritesinin seyrine bağlı olarak, gram altının psikolojik sınır olan beş bin Türk lirası bandını görebileceği beklentisini güçlendiriyor. Piyasalarda yaşanan dalgalanmaların ardından, gram altının beş bin T L'ye yükseleceği iddiaları yatırımcılar arasında yankı buldu. Ekonomist Filiz Eryılmaz, T G R T Haber T V'de yaptığı açıklamada kapalı çarşının yeni rekorlara hazırlandığını belirtti ve gram altında beş bin Türk lirası beklentilerinin konuşulmaya başlandığını dile getirdi. Eryılmaz, gram altında beş bin Türk lirası seviyesinin dillendirilmeye başlaması iddialı görünebilir. Ancak piyasada sürpriz gelişmeler yaşanırsa bu rakamın yakalanması mümkün ifadelerini kullandı. Altın piyasasında gözler her zaman olduğu gibi ons altın fiyatına çevrildi. Eryılmaz, teknik analizlere dayandırdığı açıklamasında, gram altın, ons altında stabil bir seyir olmasına rağmen rekorlar kırıyor dedi. üç bin altmış dolar seviyesinin güçlü bir direnç noktası olduğuna dikkat çeken uzman, ons altında üç bin yüz kırk dolar hedefinin de masada olduğuna işaret etti. Bu seviye aşıldığı takdirde, gram altın fiyatlarının da yukarı yönlü hareket edebileceği belirtiliyor. Altın yatırımcılarının radarında yer alan bir diğer önemli konu ise, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararı oldu. Eryılmaz'ın analizine göre, Fed'in enflasyonu geçici olarak değerlendirmesi ve iki bin yirmi beş yılı içinde üç faiz indirimi öngörmesi, altın fiyatlarının yukarı yönlü hareketini destekliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde faizlerin düşmesi, doların değer kaybetmesine ve yatırımcıların güvenli liman olan altına yönelmesine sebep olabilir. Bu durum, gram altının yükselme ihtimalini artıran unsurlar arasında yer alıyor. Uzmanlar, Rusya-Ukrayna savaşı başta olmak üzere dünyada süregelen jeopolitik gerilimlerin altın piyasalarını desteklendiğini vurguluyor. Eryılmaz, savaşta barış ihtimalinin düşük olduğunu belirterek, Moskova, savaşın başındaki hedeflerinden vazgeçmiş değil. Bu da piyasalardaki belirsizliği ve altının güvenli liman olma pozisyonunu güçlendiriyor dedi. Savaşın etkilerinin sürmesi ve jeopolitik risklerin devam etmesi halinde, yatırımcıların altına olan talebinin artabileceği düşünülüyor. Altın fiyatları, yalnızca ons altın fiyatına bağlı değil. Türkiye'deki yatırımcılar için dolar Türk lirası paritesi de kritik öneme sahip. Uzmanlara göre, dolar T L'de yaşanacak olası sert hareketler, gram altını beş bin Türk lirası seviyesine taşıyabilir. Dolar T L'de yukarı yönlü bir trendin oluşması halinde gram altının kısa vadede dört bin beş yüz Türk lirası üzerini görmesi, ardından da beş bin Türk lirası barajını zorlaması olası senaryolar arasında. Kapalı çarşıda gram altın fiyatları, serbest piyasalardaki fiyatlardan zaman zaman farklılık gösterebiliyor. Eryılmaz'ın kapalı çarşı hazır vurgusu, piyasada hem fiziki altın taleplerinin arttığını hem de yatırımcıların rekor seviyelere hazırlıklı olduğunu gösteriyor. Kapalı çarşıdaki kuyumculardan alınan bilgilere göre, fiziki altına olan talep son dönemde yeniden artış gösterdi. Yatırımcılar, özellikle gram altın fiyatlarının dört bin Türk lirası bandını geçmesinin ardından yeni rekor seviyelere hazırlıklı olmaya başladı. Piyasa uzmanları, özellikle dalgalı dönemlerde yatırımcıların daha temkinli olması gerektiğini vurguluyor.
Altın fiyatlarının hem jeopolitik gelişmelere hem de makroekonomik verilere duyarlı olması nedeniyle kısa vadeli kazanç için alım-satım yapanların risk yönetimine dikkat etmesi tavsiye ediliyor. Uzmanlar, uzun vadeli düşünen yatırımcılara ise ons ve gram altın fiyatlarını yakından takip etmeyi, F E D ve dünya genelindeki faiz kararlarını göz önünde bulundurmayı öneriyor. Piyasa psikolojisinde bazı seviyeler kritik sınır olarak değerlendirilir. Türkiye'de gram altında bu seviye beş bin Türk Lirası olarak öne çıkıyor. Teknik analizlere göre dört bin beş yüz Türk Lirası, dört bin yedi yüz Türk Lirası seviyelerinin aşılması halinde beş bin T L'nin psikolojik sınır olmaktan çıkıp hedef haline gelebileceği belirtiliyor. Piyasalarda yaşanacak sert hareketler, F E D'den gelecek olası faiz indirimi haberleri ya da dolarda yaşanacak ani yükselişler, bu seviyenin tahmin edilenden daha kısa sürede görünmesine yol açabilir.